Furkan ne yapıyorsun?
Ya hiçbir şey yok ya. Bir şey diyecektim. Aynı eve mi taşınsak artık?
Ne evi Furkan, daha tanışalı bir hafta bile olmadı.
He. Ya bir şey diyecektim. Böyle bir çocuğumuz olsa çok güzel olmaz mı ya? Biraz da benziyor aslında sana.
Ya bu köpek ne benzemesi, ne demek istiyorsun sen bana ya?
Annemlere mi geçsek? Kaynananı görürsün sen de.
Yani olur da biraz erken değil mi? <laughs>
Bu el var ya, asla bırakmam.
Sen iyi misin bugün?
Sana aşık oldum diyorum.
Ya Furkan sen kaç gündür neredesin ya? Yazıyorum yazıyorum cevap vermiyorsun.
Bu kim ya?
<clears throat> Tanımıyorum ya.
Ya ne demek tanımıyorum? Daha dün birlikteydik, evlenelim falan diyordun.
Ya iki gün konuştuk diye ne sardın bana ya. Üf.
Ne demek sardın ya? Ailenle tanıştıracağım falan diyordun.
Şey, bu arada ben Berkcan.